Sadece çok çalışmak başarı getirir mi? Hayır, çünkü sınavda sadece bilgi ölçülmüyor. Okuduğunu anlıyor musun? Süreyi nasıl yönetiyorsun? Panik yapmadan düşünebiliyor musun? Bu soruların cevabı sadece ders çalışarak değil, zihinsel esneklik kazanarak verilir. Zihinsel esneklik dediğimiz şey beynimizin yeni durumlara hızlı uyum sağlama, karar verme, anlamlandırma ve odaklanma becerisidir. Ve iyi haber şu: bu beceriler doğuştan gelmez, geliştirilebilir. Bu videoda sana LGS'ye hazırlanırken fark yaratacak 5 güçlü egzersizi göstereceğim. Sadece bilgiyi değil, zekayı da keskinleştiren, odaklanmayı ve analitik düşünmeyi arttıran egzersizler olacak bunlar. Birinci egzersizimiz toplayarak ilerleme egzersizi. Zihinsel matematik yapma. 5, 9, 14, 23. Sonraki sayı ne olur mantığı. Bu egzersiz beynin sayısal akıl yürütme yetisini geliştirecek. Çünkü sayı dizilerini çözmek hem örüntü kurma, hem hafızadan işlem yürütme, hem de dikkatli sürdürme becerisi isteyecek. Nasıl yapacaksın? Çok basit. 3-4 basamaklı sayılardan oluşan artışlı diziler yaz. Her gün kendine 5-10 tane örnek çıkar. Başta kağıt kalemle çalış, sonra zihinden çözmeye başla. Yapacağımız şey belli. Bir sayıdan başlayacaksın. Küçüklerden başla. 2, 2, 3 ekle 5. Daha sonra 5'e 3 ekle 8, 8'e 5 ekle 13, 13'e 8 ekle 21 gibi son iki sayıyı toplayarak devam et. Kaça kadar gidebiliyorsa. İlk önce yüzler, iki yüzler çok zor gelecek. Daha sonra göreceksin ki iş binlere, 3000'lere, 5000'lere, 10.000'lere çok rahat bir şekilde gidecek ve bunu her gün düzenli bir şekilde yap. Peki bu egzersiz bize ne katacak? Özellikle matematik ve fen sorularında işlem akışını zihinden yürütmeni hızlandıracak. Deneme sınavlarında sana süre kazandıracak. Ekstra ne yapabiliriz peki? Sayıları ters çevir. Azalan diziler kurmaya başla. Farklı ritimlerde artan serilerle çalış. 2. Şekil tamamlama ya da desen egzersizi. Temel mantık şu: eksik olan parça hangisidir? Bu şekil nasıl devam eder? Mantığındaki sorular. Bu egzersizler beynin görsel uzamsal zekasını geliştirecek. Yani şekilleri, tabloları, grafik ve diyagramları hızlı analiz etmeni sağlayacak. Ne yapacaksın? Her gün ortalama 5 dakikanı şekil tamamlama veya benzerlik farklılık sorularına ayırmalısın.
Peki biz bunları nereden bulacağız? Ya artık internet çağındayız. Google'a yazdığında işte görsel zeka egzersizleri şeklinde arattığında karşına onlarca, yüzlerce ücretsiz kaynak çıkacak. Ayrıca mantık bulmacaları ve sudoku benzeri oyunlar da bu etkiyi yapacak sana. Peki bu egzersiz bize ne katacak? Yine fen bilimleri ve matematikte grafik yorumlama, tablo anlama, şekil analizlerinde çok etkili olacak bu senin için. Ayrıca dikkatini toplamayı ve sürdürmeni de sağlayacak. Bu egzersizleri zaman tutarak yapmayı unutma. Hız ve doğruluk gelişiminin not et. Çünkü sınavda hızlı ve doğru olmalısın. 3. Hikayeyi tersine çevirme, anlamı yeniden kurma. Sayısallara yöneldik. Şimdi biraz sözele yönelelim. Bir paragraf okudum. Peki bu hikaye tersinden anlatılsaydı nasıl olurdu? Bu egzersiz okuduğunu anlama, eleştirel düşünme kaslarını çalıştırır. Aynı zamanda çeldiricilere karşı direnç kazandıracak. Nasıl yapacaksın? Her gün kısa bir hikaye ya da paragraf oku. Daha sonra bu paragrafın olaylarını tersine çevirerek anlat. Farklı sonlar düşün. Bu olay farklı bir yerde geçseydi ne olurdu gibi kendi kendine varsayımlar kur. Bu egzersiz bize ne katacak? Özellikle Türkçe testlerinde, paragraf sorularında yaklaşımını güçlendirecek. Çeldiricileri fark etmeni kolaylaştıracak. Daha hızlı bir şekilde paragraf sorularını çözmeni sağlayacak. Sosyal bilgiler gibi, din kültürü gibi yorum yapman gereken sorularda yorumlama gücünü arttıracak. Bir de bu egzersizini bir arkadaşınla karşılıklı yapmaya başlarsan hem eğleneceksin hem de daha kolay bir şekilde öğrendiğini göreceksin. Dördüncü egzersizimiz 60 saniyelik zamanlı odak egzersizi. Bir dakikada kaç doğru işlem yapabiliyorsun ya da kaç doğru sıralama yapabiliyorsun? Bu egzersiz hem odaklanmanı hem de zaman yönetimini geliştirecek. Sınav anında stres altında doğru karar verme becerini arttıracak. Ne yapacaksın? Bir işlem listesi çıkar. Telefondan kronometreyi aç. 60 saniye süre tut. Süre dolduğunda kaç doğru ve kaç yanlış yaptığını yaz. Her gün biraz daha zorlaştır. Toplama işlemi, çıkarma işlemi, çarpma işlemi en temelden başla. Bu neye katkı sağlayacak? 1. Zaman baskısı altında düşmemeni sağlayacak. Özellikle deneme sınavlarında panik yapmanı engelleyecek. Tabii ki matematik işlem hızını da arttıracak ama asıl şeyimiz Zamanı doğru kullanıp zamandan kötü etkilenmemek. Bu egzersizi sabah uyanınca ya da ders öncesinde yap. Zihnin aktif hale gelsin. 5. Nefes egzersizleri ve duygusal farkındalık. Zihnin yorulduğunda öğrenmen durur. Bu egzersiz hem kaygıyı azaltacak hem de beyni yenileyecek. Nefes alma çalışmaları sayesinde odaklan, stresini düşür. Ne yapacaksın? Günde 1, 2 kez, 3 kere, 4 kere, 2-3 dakika boyunca sadece nefes al. 4 saniye boyunca burnundan nefes al. 4 saniye nefesini tut. 6 saniyede ağızdan ver. Peki bu kolay şey senin ne işine yarayacak? Sınav öncesi ya da sınav sırasında panik yapmanı engelleyecek aslında. Dikkatini toplamana yardımcı olacak. Gece yaptığında uyku kaliteni bile arttırır. Önemli olan nefes egzersizlerini yaparken sadece nefesini düşün. Başka hiçbir şey düşünme. Zihnindekileri at. Bu egzersizleri çalışmaya başlamadan önce ya da sonra yaparak beynini sıfırla. Bu planlar, bu egzersizler kulağa çok basit gelecek. Ama her gün yapılan küçük egzersizler bir yıl sonra dev bir zihinsel avantaja dönüşecek, bunu unutma. Kendine bir plan çıkar. Hangi gün hangisini ne zaman yapacaksın? Atıyorum pazartesi, perşembe. Toplayarak ilerleme, şekil egzersizi. Salı, cuma. İşte paragraf egzersizi, paragraf hikaye egzersizi, odak egzersizi. Her gün nefes ve farkındalık egzersizi. Şunu unutma. Zihnimiz güçlü olmazsa bilgiler bize yük olmaya başlayacak. Zihnin gelişirse bilgileri silah olarak bu sınavda kullanabilirsin. Bu yüzden LGS'ye hazırlanırken sadece bilgiye değil, zihinle de hazırlanmalısın. Unutmayın, herkes Türkçe, matematik, fen, sosyal bilgiler, din kültürü, İngilizce bunları öğrenebilir. Çok iyi bilebilir. Senden iyi de bilebilir. Önemli olan, eğer biz LGS'ye hazırlanıyorsak o süre içerisinde süreyi, bilgilerimizi sınava iyi bir şekilde yönetebilmek. Ve sınavı yönetmek demek sadece konulara çalışmak, test çözmek değil. Aynı zamanda bu yaşta kendimizi kişisel olarak da geliştirmeliyiz. Stresle başa çıkmalıyız. Kendi içimizdeki stresle, okulda bize yüklenecek, bilinçli ya da bilinçsiz yüklenecek stresle başa çıkmalıyız.
Ailemizle olan ilişkilerimizi düzenlemeliyiz ve bunların hepsini ortaya koyup sorularla baş başa kaldığımızda süremizi yönetmeliyiz. O sınav esnasındaki stresle başa çıkmalıyız. Bunu yapabilmek için de kendimizi zihinsel olarak geliştirmek zorundayız.